Sarı mikrofonda bakacağım, tepki bakmaya çalışacağım. Sıradan teşekkür ederim.
D J Army.
Şarkı peki?
Köprü.
Bunu izledik mi? E, yok. Yoksa Kemal hep mi kötü oynuyor? <laughs> Şaka yaptım. Ben de niye sürekli Kemal'e geçiriyorsam? <laughs> Hep kötü.
Ben kaçar.
Cüzdanım kayboldu. Evet, iyiymiş. Oo.
Let's go!
Kemal İ R L'den Valorant oyuncusu olmaya geçiyormuş. Berkan Üçer on birinci ayını kutlamış. on bir ay ne çabuk geçti demiş. on birinci ayın kutlu olsun. Teşekkür ederim.
Oğlum H S Ne kafamı çeviriyorum bak.
Ama kafan aynı yerde kalıyor Kemal. Öyle bir sıkıntı var. Bak yap mesela.
Şöyle yap bak.
Hayallerim Paris.
Ali tut.
Main'e kaçtı bir tane Sage. Yılanladım.
İyi yılanladın çare. Çok iyi. At smoke çöz. Çöz çöz.
Çekilin yok edemezsiniz.
Neyle çözüyor? Neyle çözüyor?
Çekilin yolumdan.
Sky, where are you?
Ananın amındayım.
Öldürdü beni.
yedi o bir Tukan abi.
A K ne koyayım? Bu nasıl kullanıyorlar ya? Beni kaldırma istiyorsan. Ben zaten vasıfsızım a**ına koyayım.
Unutma abi, sen bir şey yapma.
Gerçekten kızardı sandım.
Böyle ya oğlum biz niye ölüyoruz?
Gerçekten kızarıyor mu bu kadar ya Oha.
Toparlanamadan olmuyor bu.
Ya yerimde zıpladım ya.
Takke düştü dur.
Oha.
Sadece gözlerinizi kapatın. Kapatın ve iki saat sonrasını düşünün. En başta bir takım görüyorsunuz. Tehlikeli, emek vermiş, savaşmış, ruhunu sahada parçalamış.
Ay bir gözlerimi kapatayım dedim, kedi ayağımın altına uçtu.
Biz bu turnuvayı kazanmadan dönmeyeceğiz. Duydunuz mu arkadaşlar?
Hadi oğlum. Bakalım abi. on dokuz mu? İyi abi, sonuncu değiliz ya.
Sevgili olmak için üç kural.
Şu an bunu tekrar izlemeyeceğim çünkü kaldıramam.
Oğuz Sasi. Oğuz Sasi ne kadar o çocuğu olduğunu test ediyor. <laughs> Bu çıkıyor. Ne kadar oçsunuz? Hemen bakalım cevabımız neymiş? Katıksız oçsunuz.
Ama bas gitar çalan kadın. Küçük memeli ama. Ama bas gitar kurtarıyor tabi.
O ya.
Gel güzel bırakalım seni, gel Gel yavru, seni yerler yerler.
Atla atla gel. Bana da ısrar et.
Lan Ceceli Mami kapat a**ına koyayım şunu da.
Babasının hamı, anasının
Soygun mu yaptın?
Abi sana özendik ya azıcık.
İşte bana özendin, soygun yaptık deme ya. Alacaklar
Özendim demedim ki. Seni hapse alırlarsa ben onları var ya.
<laughs> Ya Ahmetcan dur dur. Lan sus sus. Şimdi. Lan Ahmetcan dur lan dur lan. Bu oyun değil oğlum. Bu oyun değil, hepimizi sikerler dur.
Neyse ilk sene ben okulu tanımak için işte geziniyorum falan tek başıma, köyden inmiş şehre gibi. Dedim ki ben yangın merdiveninden çıkayım sınıfa dedim. Baktım iki tane hanımefendi öpüşüyorlar. Ben de hayatımda ilk defa böyle canlı böyle bir olaya tanık olduğum için göz ucuyla hafiften baktım. Bir tanesi kafasını çevirdi.
Ra- Teşekkür ederim.
Canım mı çekti sarı civciv dedi. Ben de
ağlayarak kaçıyor değil mi?
Afiyet.
Ana kanaldaki red videoların çok... Bu ne lan? Oğlum parayla satıyoruz bunları OnlyFans'ta. Gidiyorsun bedava insanlara sunuyorsun.
Fantezi Shop'a giren karga.
Fantezi Shop'a giren karga. Güzeldir solu.
Karga Harry Potter'da.
Ben oraları asa, gibi
asa olarak.
Şurada kamışından fişek atıyor.
Akdere Burak üçüncü ayını kutlamış. Hello demiş. Teşekkür ederim. üçüncü ayın kutlu olsun.
Bana evli olduğunu söylememiştin.
Sormamıştın ki.
Ulan ben şimdi ne yapayım?
Bana evli olduğunu söylememiş. Ay, sormadın ki, sorsan anlatırdık. Aa dürüstümdür ben. Sormadın hiç.
Kanka dal ona, yapacak bir şey yok.
Kanka bir şey yapacağım mı? O bu çocuğu bak ananı sikerim seni. Sakin ol. O bu çocuğu.
Oğlum kili çalmayayım dedim.
Raksiyon teşekkür ederim.
Tamam rahatta kal şimdi.
Uh, let me kill, let me kill, let me
Nereye attılar orada çocuk amına.
Ne oluyor be?
Bizim eve geldi amına.
Mouse'um kaymıyor kanka.
Go B. It's three A, three A. Fake A, go B, okay guys?
Ya ne kadar maymunu za yazıyor bir de s**eceğim şimdi.
Bu abi ne zaman görsem uyuyor.
Dolduruyorum.
Bir selfie mi çeksek ya önce?
He? Başladı mı Alper? Ben iki dakika unutmuyorum ben.
Toplayarak bir şey yapamaz.
Ha, bombanın yanında bekliyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bu oynanmıyor bu şey işte ya. Aptalın teki ya. Şimdi buradan saraya gidiyor.
Üst açılıyor.
Götümün kenarı.
Lan orası.
Reload atma hemen abim tavsiye olarak. Teşekkür ederim şeyime Gündoğdu.
Durdu da
Önümüzdeki on beş gün yayın açacağım.
Kemal neyi kontrol ettin?
<laughs> Bilgisayar bozuldu amına.
on iki saat yayın yapacaksın.
Ne?
Durdu ananı s*** köşede durdu. Bak durdu.
Bugün mü?
Kadar bugün aynı.
Yok yok yapmayın. Yapmayacağım. Bak.
Tona girebilir.
Yorgun.
Cem Karaca mıydı bu?
Beni bekleme kaptan.
Değil mi?
Alttan.
Çok yorgunum.
Abi Soner Allah rahmet eylesin niye yazıyorsunuz ya? Abuk sabuk şeyler söylemeyin.
Beni bekleme kaptan.